Arkadaşlar selam. Bir Buçuk Türk kanalımıza hoş geldiniz. Ben Berna.
I can't take it seriously. Ben şu an sıfır Türk'üm, okay?
Bu da Brittany. Saat şu an 1. Şimdi neden kanalın ismini Bir Buçuk Türk koyduk? Ben Türkiye'de doğma büyüme Türk'üm. Brittany de aslında Türk. Annesi babası Türk ama 2 yaşına gelince birlikte Kanada'ya taşınmışlar. Sonra annesi babası hiç Türkçe öğretmemiş. Neden Türkçe öğretmediler sana?
O kadar confidently 2 yaşında dedim ki.
Niye 2 değil miydi? Kaçtı?
I don't even know. O kadar confident'sın ki ben hiç confident değilim.
<laughs> Sen bana 2 diye anlat.
Hiç 2 diye demedim. 2'de ben hala İstanbul'dayım.
Annenler sana Türkçe öğretmeye çalıştı mı?
Benim Türkçem süper ama yani her şeyi konuşamayız. Sen girl talk falan yapmak istersen ben öyle girl talklar yapmadım. O yüzden orada tutuyorum.
Üniversiteye gelince Osmanlıca <laughs> ders aldığından bahsetmiştin.
Evet. Advanced Turkish. Osmanlıca bir sürü Türk vardı. Sonra Türkler çok güzel Türkçe konuşuyordu çünkü.
Normal olarak.
Evet aynı. <laughs> Ama liseli Türkler, tamam mı?
Üniversitede Advanced Turkish almış bütün Türkler dersten kalmış. Bir tek bu geçmiş.
Bunun geçmişini koyamazsın.
<laughs> Bana soruyorlar hiç küfür öğrettin mi diye, hiçbir şey öğretmeme gerek yok. <laughs>
Hadi gidelim ya.
Bugün Roma'ya gidiyoruz. Valiz toplama videosu yapacaktık ama yapmadık.
Çünkü donlarımı göstermek istemiyorum.
<laughs> Roma'da görüşmek üzere. Dur, havalı bir geçiş yapayım Roma'ya. Nasıl geçsem?
Gösterme.
Hello.
Hello. Berna robbed olacak. 15 telefonu iPhone. 1000 euroluk kamera.
<laughs> Sallıyorum.
Da böyle sallıyor. Gel beni, gel.
Ama etrafta kaç kişi var bir bakalım hemen.
Gel beni çal diyor. Gel.
Şurada bir de bu çirkin yerleri göstermesek mi? <laughs> Niye burada başlattım bilmiyorum.
The experience.
Roma'da günün ilk saatlerinden günaydınlar.
Günaydın.
Taksi bekliyoruz. Aha bu galiba. Ben burada valizlerimizi bekliyorum. Brittany de muazzam İtalyancasını konuşturarak bize kahve kruvasan alıyor. Buradaki kruvasanlar duyduğuma göre bir tık daha poğaça gibiymiş. Yani Fransız kruvasanları gibi böyle çıtır çıtır tereyağlı falan filan değil. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa! Ne sipariş verdin?
Aa, espresso söyledim. Değil mi?
Yes.
Ay yaşlanmışım. Seni o yolculuklar ne yapmış?
<laughs> Kötü gözüküyor ki aslında bunu koymak <laughs> istemiyorum şu an.
Aa. Ay çok güzel gözüküyor Berna. Bu dikkat et, çok dikkat et.
Evet, anlat bana.
Burası kahve oluyordu, bir de beyaz alıyorsun.
Aa, okay.
Bunun içinde ricotta var. Biraz da çikolata koymuşlar. Yapış yapış ama. Bunu nerede yıkayacağım bilmiyorum. Bu da çikolatalı. Bildiğimiz gibi bak şöyle.
Bana şokola gibi.
Evet ama yani safe.
Ama İtalyan versiyonu. <laughs>
Oh, beceremedim.
Sence elimizi yıkayacak bir yer varmıştır ya. Too late.
Korona 24 başlamış. <laughs> Dur şurasını süreceğim.
Bunu İtalya'da yapmanı beklemiyordum.
Gerçekten güzel. Mesela Capri'de denediğimiz gibi. Kadın yanlış anlamasın dur.
Bence Romalıların aklına bile gelmez öyle şeyler. Cidden güzelmiş. Bugün hiçbir planımız yok. <laughs> Takılıyoruz gerçekten. Birazdan ChatGPT'ye ne yapacağımızı soracağız. Belki onun dediği şeyleri yaparız.
Recommendation'larını beğenmedim.
ChatGPT'nin mi?
Evet.
Şey falan diyor.
Gel şuraya.
Bu saatte Aşk Çeşmesi'ne gidip fotoğraf çekebilirsiniz falan.
Vatican'a gidelim mi? Hemen şurası değil mi?
Koş koş koş. Çok güzel. Genceler, Pantheon'u gördük. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Şey videoları var ya, Reel'lar. Gördük ne oldu şimdi falan tarzı. Aklıma o geldi.
Okay, let's go.
Aynen aynen o. Onun bir de Türk versiyonu var.
Aynen.
Anam nerede benimki? <laughs> Kafemizi göstereyim. Taram. Olabilirler diye çok şey yapmak istemiyorum ama.
Oha, Switzerland fiyatları.
Yuh.
Evet.
Bir arkasını çevirsem bunlar special. Espresso 4,5 çok fena.
Evet. Bence turistik yere geldik.
Genelde İtalyan polisleri çok yakışıklı olur. Bunları beğenmedim.
Ama günaydın bile demediler.
Evet. Aa, dur şimdi o zaman Trevi'ye doğru gidelim.
Okay.
Çok tatlı sokaklardan geçiyoruz.
Berna şurada şey deniyor.
Sadece buraya sürdüm.
Bu da çok güzel. Yaptırmadı, ruj aldı.
Gel şöyle. Cute. Selam. Yanlışlıkla İspanyol merdivenlerine geldik. Brittany bize restoran arıyor çünkü ben bulamadım. Size merdivenleri göstereceğim şimdi.
Sorry.
Oops, it's okay. İşte bakın merdivenler, İspanyol merdivenleri. Normalde burayı böyle tepesine kadar çıkıyorsun. Güzel bir manzara var orada. Roma'yı üstten görüyorsunuz ama ben bir defa çıktım, bir daha çıkmak istemiyorum şu an. Ben Roma'ya bunu yemeye geldim. Carciofi alla Romana. Çok merak ediyorum tadını. Gerçekten çok güzel. Aha! Kamera istedi oley. Evet, kamera emrinde.
Koca istiyorum.
Buradan duyurulur. <gasps> Ben şu saati istiyorum.
Sen daha yaşın küçük.
Okay. <laughs> Bakın arkadaşlar, window shopping yapabiliriz buralarda. Celine.
Solumuzda Salvatore Ferragamo var bu tarafta da. Bu arada saçlarımı boyattım. Bakın eskiden simsiyahtı saçlarım. Şimdi biraz daha kahverengi. Bir tane pizzacı bulduk. İtalyanca konuşarak sipariş vermeye çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Ciao. Per me due mezzi carciofi e funghi.
Per me
Oh. Amca çok tatlıydı. Grazie mille. Şuydu bizim amca gidiyor. Ay minnoş. Burada benim yemeğim. İşte bunu birlikte yiyelim. Porta via. Daha güzellerini yedim. Ama çok random bir yerden aldık zaten. O yüzden fena değil.
Gelato nerede Berna? Tam karşıda dediler. Ah Berna kapalı Berna. Kapalı, ne yapacağız?
Şu yeşil yer mi? Dondurmacı.
Gio.
Giolitti. İnsanlar dondurmalarını yiyorlar. Nereden giriyoruz buraya? Hah, şurada. Aa, çok güzel tatlılar da var. Sfogliatelle var mı acaba burada? Bakın gitmeden Canolo'yu deneyin mutlaka. Şunun tadına bakabilirsiniz. Ben hala denemedim ama insanlar seviyorlar. Grazie. Un gelato. Bu da sfogliatelle. Sfogliatelle'yi de mutlaka deneyin. Bakayım göbeğe. Göster göbeğimize. Göbek möbek yok, uydurma.
Evet, ama bana hamile gibi şey yapabilirim.
<laughs>
Sfogliatelle.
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 <laughs> Lütfen artık çıtırdatır mısın?
Güzel kokuyor ricotta.
Sen seçtin mi Brit? Çok fazla seçenek var. Fig and rice. No, thank you. Thank you.
Kakaoyu biraz daha sakla bence. Düşerse de düşsün. It's not meant to be.
Brit abiyelere tuvalet denildiğini yeni öğrendi de mağazada ay bu tuvaletler çok güzelmiş diyorum. Tuvalet sorduğumu sandı.
Zekalı sen de elbise desene.
Tuvalet arıyor etrafta. <laughs> Çok güzel. Her yerde vintage var bu sokakta. Vintage yerlerde çok güzel şeyler. Ah, bu elbise çok güzelmiş.
Yes. Demek ister misin?
No.
Ama her şeyden bir az yiyebilirsin.
Okay.
Güzel bir baby var.
Arkadaşlarım yemek yerken kamerayı ağızlarına sokmayı severim. Tiramisucuya gidiyorum şu an. Pompi. Evet, burası çok ünlü. Çok fazla çeşit var. Keşke böyle bir tadım menüsü gibi bir şey yapsalarmış hepsinden biraz.
Little little in the middle.
<laughs> Sen bunu nereden biliyorsun?
Bak.
Arkadaşlar hep Cem Yılmaz izliyormuş. Tek anladığı şaka buymuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bok gibi gözüküyor.
Bok gibi gözüküyor.
First impressions.
Yani güzel ama.
Yani mascarpone, biraz cocoa, biraz espresso, değil mi?
Tiramisu. Ama güzel, bayağı güzel.
Süper.
Şey böyle anlatayım mı biraz?
Anlat hadi.
Böyle kek kısmı güzel ıslanmış. Ama aynı zamanda kek olduğunu da hissedebiliyorsun böyle. Ama ağzına dağılıyor. Çok güzel. Kreması da çok lezzetli. Şimdi yürümeye devam edebiliriz.
Buranın adı böyle.
Bara mı oturalım masaya mı? Orange wine deniyoruz. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Brittany'nin Türkçe kelime bilgisini ölçeceğiz. Tamam, hazır mısın? Münasebetsiz.
Münasebet.
Evet, ne demek olabilir? Tahmin et.
Guilty.
Değil ama az çok biliyorsun galiba kelimeyi. Daha önce kullanıldığını duydun herhalde.
Hayır ama geri bana okuduğun tonda güzel bir şey değil gibi.
Evet.
Tonunu çünkü indirdin. O yüzden psychological analysis yaparsam bu fazla bir şey değil.
<laughs> Doğru. Güzel gidiyorsun.
I don't know.
Okay. Mesela bunu bir örnekle anlatacağım. Davet edilmediğin bir partiye gittin. Tamam mı? Sonrasında dans pistinin ortasına gidip saçma salak dans etmeye başladın. Böyle insanlar şey yapabilir. Münasebet. Yani uygunsuz davranış der bize yani.
Harika ben.
<laughs>
Biraz Bunu biliyorum.
Sefil. Bunu biliyorsundur. Ne demek?
Bir dizi adı galiba. Değil mi?
Sefiller diye bir şey var.
Bilmiyorum.
Kitap falan. Sefil.
Zayıf bir insan.
Evet. Çok yoksul ve mutsuz demek.
Evet. Z ile başlayanlar ya da fakir oluyor. Mesela zeytin. Küçük.
Bu S ile başlıyor.
Z ile mi başlıyor? Bir daha desene.
S, S, sefil, S.
Ben Z ile başlıyorum.
Sono tutti i miei tavoli così,
Efkar.
Benefit.
se vuoi una volta
Efkarları.
te vuoi divertire.
Bu çayın efkarları. <laughs> Mutluluk ve uyku getirilmesi.
Yok, hayır. Efkar bir duygu gibi. İçinde bulunduğun hal. Efkarlıyım, efkarlıyım. Cheers. Cheers.
Çek beni, çek beni, çek beni, çek. Tık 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 tık. Ye, ye. Berna Kaplan. Maybe influencer, model, drunk.
Number.
Var ben içtim, drunk'ım. Ne diyebilirim? Doğrular. Bye YouTube.